Ana hesabımda on milyon coin değerinde kadrom var. Thunderstruck Neymar, Gullit ve Dalglish'in önderliğinde W L elemesine girdim. Devamında ise çok sevdiğiniz draft'ı göreceksiniz. Draft serisi çok yakında başlayacak. Şimdi videoya geçelim. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Kaleden başlayalım. Kalede Van der Sar. Oyundaki bence en iyi kaleci. Sağ bekte Cafu. Oyundaki en iyi sağ bek bence. Carlos Alberto ile birlikte. Sana kalmış tercih ama bence Cafu daha ofansif olarak daha iyi. Öbürü defansif olarak daha iyi Carlos Alberto. Desailly maçtan önce burger yemediği sürece oyundaki fiyatına göre en iyi stoperlerden. Laurent Blanc zaten seviyoruz. Sol bekte bu sefer Carlos oynatacağım Baça yerine. Onu denemek istiyorum. Orta sahada Gullit satılamaz gelmesi gerçekten işleri bayağı değiştirdi. Aynı şekilde De Jong. Yani burada Zidane'ım da var ama gidip De Jong'u oynatıyorum. Ben De Jong'un daha iyi olduğunu düşünüyorum ne yazık ki ondan. Böyle. Neymar oyundaki gerçekten en iyi kartlardan biri. Hansen satılamaz paketten geldi Gullit'le beraber neredeyse arka arkaya. Seçilmiş kişiyim herhalde. Kenny Dalglish ilk başta herkese yapmayın falan dedim da beyler iyi kart. Bana güven, bayağı iyi. Son olarak da Züker. dört dört bir seksen üç yüksek orta solak. Değişik değiştirmiş mevkisi oynanmış kartlardan. G D O'su ile oynanmış kartlardan. Trivela'sı var. Turbosu var. Benim için yeterli. Rooney, Best. Yani ikonları, ikonları birazcık kötü gibi Best dışında. Oo, Thiago Silva nerede? Penaltı. Oğlum Thiago Silva nereden geldin lan? İkinci adama geçtiğim zaman asla sağ aşağı atlamazlar. Hep ortada dururlar. Yani çoğunlukla. Çektim, döndüm, vurdum. Ah, ah. Kral telekinesisle vurdum adama bu. Hayır. Ne oluyor oğlum? Topu benden alıyor. Offside yok Allah'tan. Oğlum topu ayağımdan aldı Hansen. Gullit'le Hansen arasında bir şey mi oldu da böyle bir şey oldu? Kral oradayız be. Yani çoğunlukla. Çoğunlukla oradayım. Her zaman değil, çoğunlukla. Asla boş bırakamazsın bu adamı. At önüne. Bir pas daha. Bravo Dalglish. Hadi. Mark Zuckerberg Facebook'u garajda bulmuş değil mi? Oğlum bu kadro ne lan? Bu herif uyuya mı kalmış Eylül'de? Hop. Hadi be. Cafu'nun trivelalarını sakın hafife alma. Ya vurabilirsin şayet. Gol. Gol. yüzde yüz gol. Team of the Year Hansen geliyorsun. Çok az kaldı. iki hafta kadar süre kaldı. iki hafta sonra kadromdasın. Bir pas daha. Hansen. Bir tane daha atabilirdim. Sol, solda gördüm ama bu sefer atmayacağım. O kadar değil. Düz koşacağım. Hayır. Ortaya düşeceğim beklemiyor. Kaçırmaz. İmkansız. Offside yok mu? FIFA yirmi skill'e. Team of the Year'da R T Z'ye S B C kartını belki yapabilirim. Radarımda söylüyorum var. Ramirez, Renato, Forvet'te kim geliyor? Allah. Canımız yanacak onu söyleyeyim. Offside yok, offside yok, offside yok. Boz oyunu. Bir kere oyunu boz ya. Adam hakikaten oyunu bozdu. Bir kere istedim bak. Bir kere istedim. İsteğim gerçek oldu. Verme. Eee, şaka mı bu? Abi şaka mı bu?
Abi hayır ya. Abi o topu nasıl Desay'ı aldı? Güzel bir gün olacak anlaşıldı. Teşekkür ederim. Mark Zuckerberg teşekkür ederim. Osimhen, Stoic. Osimhen'in para saçma videosunu gördünüz mü kulüpteki? Oğlum bu ne lan? Top Neymar'a gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ben şuta basıyorum. Top sekiyor, Neymar'a gidiyor. üç milyon verirsen normal. Hadi artık şu da çalışsın ya. Ha? Burgerci... Ee, bu şut gücü neydi, kafa gücü? Gidemez. Ee, sakin. Bir pas şuraya. Helal olsun. Ayak dışı. Oradan Trivela da vurmamalısın ya. O Kobemir special yaptı. Benim, bana benim şeyimden verdi. Şans anı. Oradayım. Onu nasıl ben alamadım? Blank. Blank. Aga herif switchleri o kadar garip yapıyor ki. Yanlışlıkla L iki R ikiye bastım, oyunum değişti. Çıkacak maçtan. Bu sekanstan sonra şunu oyunuma ekleyeceğim. Baba bak harekete bak. İsteyerek yapmadım. Evet. Repertuarımıza yeni bir hareket daha girdi. Bunda çalışacağız. Çalışacağız. Ya oradan da çıkma işte ya. Çektim, döndüm, vurdum, gol. Bergkamp, Griezmann, Bernardo Silva. Yani değişik, düşük bir kadro. Dalglish beni bir kere şaşırt. <laughs> Sizce atabilecek mi? Bence atacak. Harbi attı lan. Kaleci de oynattı bu arada. Ama Mark Zuckerberg gerçekten iyi vuruyor. Mark Zuckerberg'in savunma niye bizim takımdaki çoğu oyuncudan daha iyi? Dalglish var ya, kendini telafi etmiyor. O kadar iyi biliyorsun ki. Helal. Bana bir saniye daha versene. Bir saniye. Çok fazla bir şey. Şuraya, şuraya. Bir de aynı yere. Pıt. Pıt. Offside olmasın. Aa, offside yok. Kim bozdu? Evet, Eusebio. Tam da tam yani Zidane'ı forvete koymak için harika bir maç. Neymar vuruyor. Neymar vuruyor şeyin önünden. Oğlum bir daha Neymar. Bu ne? İşte Zidane'ı bu yüzden forvet oynatıyorum. Hadi. Pıt. Hoş. Mark Zuckerberg. Offside oğlum, offside yok, offside yok, offside yok. Atama lütfen, atama lütfen, atama. Hadi be, iyi oynadı. Uza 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 uza. Pıt. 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 Ekstra. Zidane, Dalglish, Saka, Putre, Zari, Em Emery. Uza bakayım. Ya sanki Trivela atabilecek de. Adam Mark Zuckerberg beyler, kendi garajında icat etti herif. Adam maçtan şimdi çıkıyor. Bu kadro umarım Milito mu? Nasıl bir kadro bu? Atar. Ayak dışı var ama ayak... Oo! Ne? Nasıl? İmkansız bu. Giremez bu. Ne oluyor oğlum?
Ulan babam okudu onu içeriden ya. Zizou. Puskás, Mbappe, Bellingham. Uuu. Atar mı Neymar? Oo, bunu da attı oğlum bak. Bu da bak bence bu birazcık ekstraydı. Oraya atacak mı? Attı. Şuraya içeri pas. Oo, ben yok oldum. Ben yok oldum. Savaş zamanı bebeğim, savaş zamanı. At önüne Neymar'ın. Süper pas. Yakın direğe. Yes. Hadi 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 hadi. Şu maç kızışsın biraz ya. Hiç böyle rakip gelmiyordu. Yanlış kişiyle dans ediyorsun. Facebook'un kurucusu sana seveceğim bir şey verdi. Finish him. Kafasının ortası kel olan adam. Hadi. Bir tane Trivela yakışır Gullit'e. Kompany, Varan e, uyuyakalmış. Umarım Eylül'de uyuyakalmışsındır. Ya da challenge yapmıyorsundur yani inşallah. Bravo Zizo. Kafasının ortası kel olan adam. Hadi saat dokuza yetişeceğiz. beş dakikam kaldı sadece. İmkansız. Ya bu pasın geçme ihtimali yok. Yalan yani. Lütfen kaçırma Neymar. Teşekkür ederim ya. Hadi pause gelir mi? Bitti. Paket. Ha açalım, paketleri açacağız. Lan o paketleri ben nereden bulacağım? dokuz yüz yirmi dört paket olmuş. Zico'yu nerede oynatacağım? M O, O F. M O'su var mı takımın? M O'su yok, gel. Yeni gelen herkes hoş geldi. Draft modu hakkında çok bir şey demek istemiyorum. Yani alıştık artık. Ben diyecek bir şey ben diyecek bir şey bulamıyorum artık ya. Yani herifler skill yapmıyor, arkası dönüyor, pas atıyor. Yani anlam veremiyorum. Ben artık anlam veremiyorum. Gerçekten hastalan, hastalanma evresine geldiğimi düşünüyorum. Ee, kral biraz küçük çıkmışsın ama. Hmm. Lizarazu gel bakalım. Acı yok Raki, acı yok. Kessler. C D M oluyor mu? Kessler kimyalanmıyor. Gel bakalım buraya. Chiesa'nın bu kartı gelebiliyor mu lan? Ne alaka bu kart? Ha? Ha? Kimi koyacağım ikinci orta saha olarak? Ya ikinci orta saham yok. Gerçekten yok. Draftta tek öğrendiğim bir şey varsa, defteri akşam yatmadan on defa yazacağım bir şey varsa o da gördüğünü at aga. Ya gördüğünü at abi. Bu kadar basit. Allah. Evet iyi başladık. Çok iyi başladık. Hiç gerek yok mevki falan oyuncu değiştirmeye ya. Rakip sana gol atana kadar değiştirme. Yani Team of the Year paket açılımında o çıktı değil mi? Ben çıkmadım çünkü yani. Ben buradayım. Mbappe, Mbappe var ya. Ben bu filmin sonunu çok iyi biliyorum. Atama lütfen, atama lütfen atama. Evet. Yine klasik bir Mbappe gameplay'i. Ya biz bir oyuncu değişikliği yapalım. Wöber, e, Wöber'in midesine delik var galiba. Çıkaralım seni.
Bravo. Kick-offlandın bebeğim. Kick-offlandın. Hadi. Hadi Ronaldo. Hadi. Aa, hadi. Uh. O ne ya? Uh. At şu sert pası. Hadi. Çok kötü oynadım ya. Allah'tan var ya Cruyff. Yoksa hayatta atamazdım. Ne oluyor lan? Yeni gelen herkes hoş geldi. Draft'ın şu an üçüncü maçına gireceğiz yanlışım yoksa. Ee, hala draft kazanamadım iki gündür. Yok, finale geliyorum. İlk maçta kaybediyorum. İkinci maçta kaybediyorum. Bugün o seriyi bozacağız. Haberiniz olsun. Arkanıza yaslanın. Yiyecek içeceğiniz varsa şu an almanın tam zamanı. Draft, o draft kazanacağız. Hadi devam edelim. Cruyff, Ka- Karamoh. Karamoh bizi herhalde bitirecek. O öyle işlemiyor ya bildiğim kadarıyla. Aha. Pas pas pas. Grimaldo yeşil. Bir tek bu adamla yeşil vurabiliyorum. Bu ne? O yok, o yok. Bir tane daha pas atacak. <laughs> Hadi Cruyff. Teşekkür ederim. Yeşillemek zorundayım, anlıyorum. Yeşillemek zorundayım. He, o pası sen atamıyorsan kim atacak ha? Uzak köşeye Ronaldo. Hadi. Penaltı. İhtimali yok kurtarmasın. <sighs> Cruyff atabiliyor mu onu? Hayret, Cruyff atabiliyor. Çıktı mı? Evet, finale geçiyoruz. Vallahi finaldeyiz galiba. Bu o V L, bir dakika, bu V L. Bu o şey mi, draft mı? Ultra Aslan ya yapma kral, yapma bunu bana, yapma. Lütfen bana bunu yapma ya. Ultra Aslan yapma bana bunu ya. Ya bir, bizi birbirimize kırdırmayın abi. Lütfen ya. Hadi Cruyff, hadi Cruyff, hadi Cruyff. İhtiyacımız var. Hadi, hadi. Şu an sayılar önümden geçiyor Neo gibi. Lütfen kaçırma. Cruyff, hadi. Pıt. Pıt. Sakin ol. Dribbling season, dribbling season. Ronaldo. Ronaldo. Ya. Umarım atamaz. Hayda. Hadi, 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 hadi. Messi. Bunu atarsın değil mi Messi'cim? Aynen öyle. Bunu atarsın. Oğlum diğer golleri niye atamıyorsunuz da bunları atıyorsunuz lütfen. dörtte dört. Nadir altın, nadir altın, premium altın. Evet, paketleri açacağız. Bunları iki hafta sonra açacağız. Hiçbir yere ayrılma. Bu draft galibiyetiyle beraber videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum bırakarak da video hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Vurduğum kartlar kadromu şekillendirir. Gerçek hayatta oyunu birleştirdiğim videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.